Belki şaşıracaksınız ama yüzümüzde başkalarına ne kadar genç göründüğümüzü belirleyen tek bir kas var. Şu fotoğrafa bir bakın. Burada bir anne ve kızı var. Kızı yirmi altı yaşında, yüz hatları belirgin, elmacık kemikleri çıkık, hiç kırışığı yok ve cildi sıkı. Şimdi de anneye bakın. Fark edeceksiniz ki yüzü gençlikteki üçgen şeklinden kare bir şekle dönüşmüş. Yüzün altı üçte birlik kısmı daha hacimli ve ağır hale geldiğinde olur. Artık yüz hatlarının belirgin olmadığını görebilirsiniz. Sarkmalar, nazolabial çizgiler ortaya çıkmış ve cilt artık sıkı ve pürüzsüz değil. Çok daha fazla kırışıklık var, yüz daha şişkin görünüyor ve aşağıya doğru sarkmaya başlamış. Ve bana tüm bunların sadece yaşlanmadan kaynaklandığını söyleyebilirsiniz. Bu süreci durduramazsınız. Ama size söyleyeceğim şey şu ki, tek bir kas var ve tüm bunlar onun spazmına bağlı. Eğer bu kasla çalışır ve onu gevşetirseniz, yüzünüzü on yaş daha genç gösterebilirsiniz. Ve bu kas masseter kasıdır. İşte burada. Şimdi önümüzdeki üç dakika boyunca bu kası gevşetmek için bir teknik uygulayacağız ve elde edeceğiniz sonuçlara şaşıracaksınız. Haydi başlayalım. Bu egzersizi doğru yapmak için avuç içlerinizi doğrudan bu kasın üzerine yerleştirmeniz gerekiyor. Masseter kası alt çenenin köşe kısmına tutunur. Ve burada dişlerinizi sıktığınızda kasın gerildiğini hissedeceksiniz. Şimdi elmacık kemiğinizi bulun. Tam burada ve avuç içinizi bu kasın üzerine yerleştiriyorsunuz. Yani alt çeneye iki taraftan bastırıyor, sabitliyorsunuz ve ardından kesinlikle aşağıya doğru çekmeye başlıyorsunuz. Bu aşağıya doğru gerginliğini oluşturduğunuzda ağzınız istemsizce açılacak ya da hafifçe aralanacak ve kas da yavaş yavaş esnemeye başlayacak. Parmaklarınızı kasın üzerine değil de elmacık kemiklerinin üzerine koyup elmacık kemiklerini çekerseniz bu yanlış olur. Bu şekilde sadece yüzünüzün derisini germiş olursunuz. Çeneyi öne doğru çekmek de yanlıştır. Eğer çeneyi öne çekmeye çalışırsanız temporomandibular eklemi yerinden çıkarabilirsiniz. Ama şu anda çalıştığımız kasın dışında masseter kasıyla birlikte çalışan temporal kas da var ve onunla farklı şekilde çalışmanız gerekiyor. Bu egzersizi üç dakika yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, yaklaşık otuz saniye sonra egzersizi yapmakta ve dirseklerinizi yukarıda tutmakta zorlanabilirsiniz. Bu yüzden dirseklerinizi bir masaya dayayarak da bu egzersizi orada yapabilirsiniz. Ne hissedebilirsiniz? Yanma, uyuşma veya sıcaklık hissedebilirsiniz. Bunlar iyi işaretlerdir. En önemli şey ağrıdan kaçınmaktır. Temporomandibular eklem bölgesinde keskin bir ağrı hissederseniz bu egzersizi yapmayı bırakın. Sadece bir kez yaptıktan sonra bile elmacık kemiklerinizin kalktığını ve yüzünüzün alt üçte birinin daha ince göründüğünü fark edebilirsiniz. Bunu her gün yaparsanız on yaş daha genç görüneceksiniz.
Arkadaşlar, bu tekniği üç dakika uyguladıktan sonra mutlaka bir sonra fotoğrafı çekin. Yüzünüzün nasıl değiştiğine siz de şaşıracaksınız. Sonra ağzınızı birkaç kez açıp kapatın ve çenenizin şimdi nasıl hareket ettiğini hissetmeye çalışın. Çenenizin daha hafif ve daha esnek olduğunu fark edeceksiniz. Lütfen sonuçlarınızı yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Gerçekten dört gözle bekliyor olacağım. beş yaş daha genç görünebilirsiniz. Programın da yüzünüzü sıkılaştırabilir, şişkinliği azaltabilir ve kırışıklıklardan kurtulabilirsiniz. Hemen katılın. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın çünkü her hafta sağlıklı ve güzel kalmanın yollarını anlattığım yeni bölümler yayınlıyorum. Ben Doktor Alice, bir sonraki videoda görüşmek üzere.